Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Millenicom'da YouTube kısıtlı mod nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte. Eğer Millenicom'da güvenli internet hizmeti açık kalmışsa tabii ki YouTube kısıtlı mod gibi sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun için güvenli interneti kapatmanız gerekiyor. Güvenli interneti peki nasıl kapatırsınız? Burada yapacağınız işlem online işlem merkezini açıyorsunuz. Profil seçiminden güvenli internet profilini yani aile profilini buradan devre dışı bırakmanız gerekiyor. Dediğimiz gibi millenicom online işlem merkezine giriş yapıp millenicom online giriş merkezinden profil seçimi işlemler menüsündeki buradan güvenli internet sorgulama yapabilir. Profili değiştirebilir. Güvenli interneti kapalı hale getirebilirsiniz Millenicom'da. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.